Diyebiliriz.
Part time değil? Part time? Prime time. <laughs> Ben düştüm ya. Abi gel sana bir şey soracağım. Anladım. Çok biliyor. Dur gitme. Seninle ilgili bir şey işim sana bir şey soracağım. Evet. Abicim gelsene sana bir şey soracağım. Gel gel. Bak bu bizim abi büyük abi. Bak, bıyıklı. Açmış. Yaşı nereden baksan 70 vardır. Var mı abi 70? Yıkıldı. 70 yok mu abi? Kaç?
47 yaşındayım.
Ciddi mi söylüyorsun sen? Abi sen çökmüşsün ya. Sen bak sen bitirmişsin seni ya. Ama şimdi onunla ne alakası var ya?
Olmaz olur mu? Bütün hareketten kısıyor sana.
Yapma ya. Geçmiş olsun abicim. Allah şifa versin. Şimdi şu beyefendi biz kanaldan tuttuk. Bir dramatik bir kanal programına konuk olmuş beyefendi. Bayağı şeyler yaşamış. İşte Seda Sayan'ın programı olsun. Birçok programa çıktı. İşte emniyette ifade verdi. Geldi. Büyük bir olay işledi ama pişman. Pişmanlık yasasından faydalandı. Dışarı çıktı beyefendi. Tamam mı? Aldık geldik. Dedi ki beni dedi halk daha kamuoyu dedi kabullenmez dedi. Bir kere tipim faul abi dedi. Dedim ne alakası var? Çıkalım sokağa. Tutalım milleti soralım. Tipim faul mü değil mi diye. Rahatlamak istiyor ama gerçeği de öğrenmek istiyor. Sen şimdi abi yaşın başını almış bir adamsın. Sence bu tip kamuoyunda yani böyle sokakta orada burada rahat rahat gezebilir mi?
Her yerde gezebilir.
Ha?
Her yerde gezebilir.
Evde gezebilir. Sıkıntı yok değil mi abi yani?
Her yerde.
Yani bak ben polis olayım göreyim direkt GBT'yi alırım yani. He? Şimdi bir saniye dur. Ben şimdi dedim ki abinin durumu nasıl, beğeniyor musun, gezer misin? Yok bu gezemez de bu. Abi şimdi bu başka bir şey konuştuk da biraz sorun mu kendisi? Şimdi peki sana soracağım. Sence abinin tipi nasıl? GBT'lik mi?
Yani dinamik duruyor da o yüzden biraz gebetelik olabilir.
Nelik nelik?
Gebetelik olabilir yani.
Ha.
GBT'si sorunlu olabilir yani. <laughs>
Ya şimdi hani burada sokakta yürüyorsun, polis bizi sürekli çeviriyor ya abi. Hani 10 tane adam gidiyorsun oradan sana gözü dikiyor gel diyor. Kimlik, GBT. Yani tamam ne yapıyor? Tipe bakıyor. Dikkat çekiyor yani bu şimdi ona da yılların tecrübesi var onlarda. Huylanıyor yani tipten. Bak beni çok çeviriyorlar. Ben de aa tip bu ya. Bu tipte ben çok GBT'ye giriyorum ya. Vallahi. Vallahi billahi.
Yani siyah şapka biraz aykırı duruyor olabilir. <laughs>
Ya sen şimdi abinin tipi bozuk mu diyorsun ya?
Yani tabiri caizse o şekilde demek belki biraz aykırı olabilir ama tipi yerinde aslında ama yani şey veriyor, güven vermiyor. Her an
Şimdi bak bu adam haftadan yaralanıp dışarı çıktı. Bence çıkmaması lazımdı. Sen onu övdün. O sana tipsiz dedi ya. Tipsiz dedi ya. Dedi abi.
ama düşünce söylüyor ama.
Şimdi bak o şimdi kamera önünde kibar hali bunu anlatmaya çalışıyor. Kibar hali. Mesela bizde vardır o insana içgüdüsünü direkt söyleyemez de hani İçinden geçeni anlattı değil mi onu sen? Ne dedi? Tipsiz dedi. GBT'ye girer dedi.
Abi ona bir şey olmaz.
Sıkıntılı dedi, sorunlu, yırtıcı.
<laughs> Ona bir şey olmasın.
He?
<laughs> Ona bir şey olmasın.
Sana bir şey olmasın kardeşim.
O nasıl biliyorsa öyle olsun.
Öyle mi? Şaka yapıyorum abi. O abi de bir sokaktan çevirdik.
Anladın mı? Ben şaka.
Ha, öyle mi? Biraz geç oldu ama neyse. Peki teşekkür ederim. Sağ ol abiciğim. Teşekkür ederim. Çok sağ ol, çok sağ ol. Çok sağ ol.
Toprağım nasılsın Mustafa abicim? Bir öpeyim.
İyiyim toprağım. Bir öpeyim derken ben de seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Ne yapıyorsun?
Nasılsın sağ ol. İyi abi işten profile gidiyorum AVM'ye.
Nereye gidiyorsun? Ya reklama girmeyin.
Evet.
Çalışmıyor musun? Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum.
Ha? Nasıl gidiyor işler?
İdare ederim.
Bak şu bayana soracağım. Müsait misiniz? Bir soru soracağım. Merhaba, teşekkür ederim öncelikle. Genelde bizim Türk kızlarına, ben bunu her programda dile getiriyorum. Mikrofonu uzatmıyor. <laughs> Kaçarlar, tamam mı? Ne yapıyorsun?
Cevahir'e gidiyorum. Alışveriş merkezi.
Ya buradan gelen ya Cevahir'e gidiyor ya Profil'e gidiyor. Buradan geçene başka yere gitmez mi? Ben anlamadım ki. Kime sorsam bir yere gidiyor.
Burada ya iş sahaları var ya da işte işiniz varsa zaten bu yağmurda sokakta dolaşamazsınız. İşinizi halletmek.
Biz bugün şu dikkatimizi çektik. Gel sen de bir erkek olarak dinle. Şemsiye. Bir şemsiye der misin?
Şemsiye.
Şemsiye kullanmayanlar gördüm. Hep böyle sevgilisi koluna girip geziyorlar. Şemsiye ihtiyacı duymuyorlar. Ama hangi bayanda şemsiye varsa ona soruyorum. Diyorum sevgilim var mı? Yok diyor. Hep aynı cevap alıyorum. Ne olur doğru söyle, sevgilin var mı?
Yok.
<laughs> Gördün mü? Ama yeni bir trend daha çıkartıyoruz. Eğer bir bayan şemsiyeyle tek başına geziyorsa anlayın ki onun sevgilisi yok. Nasıl? Ha? Peki merak ediyor musun? Bir tane daha bayana soralım, böyle geçen bir bayana. Bakalım önce. Ben merak ediyorum. Babu çok oldu. 3-4 defa oldu bugün. Sen sevgilin var mı?
Ben evliyim.
Evli misin?
Evet.
Bitirmiş kendini. Sen var mı evlilik falan?
Yok.
Hayır, sevgilin yok. Bak şu bayana soralım, gel gel. Bayan bir soru sorabilir miyiz? Bak demin ne dedim? O da mı kaçtı? E fazla durdu zaten abi. Bizim kızlarımız böyle fazla durdu zaten. Ha?
Seni gören kaçıyor abi.
Ya sen ne bu?
Sen bu şaka maka yapmıyor musun da abi ya?
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Sen ne ayaksın ya? Sen gezip gülüyorsun tek başına. Mont almışsın sırtına.
Ben iki tane iş yapıyorum.
Ne?
Malum aldığım para yetmiyor. Burada part time çalışıyorum. Buradan çıkıyorum oraya gidiyorum.
Oo. Allah kolaylık versin.
Sağ ol abi.
Çalış, devlet çalışma diyor. Bak şimdi bak bir tane bayan kızla sorsam ben vallahi merak ettim ya. Ama bizim kızları durduramazsın ki, kolay değil ki ya. Aslında bunu erkeklere de sormak lazım. Yalan mı? Geçsin bakalım. Sen borçlu dolu şarkı söyle.
Ben mi? Ben şarkı <laughs> ne söyleyeyim ki?
Seray Sever gibi güler misin?
Yok bilmiyorum.
Şey neydi? Seba Tümer. Seba Tümer gibi gül, ben sana bir hediye vereceğim.
Seba Tümer gibi ben nasıl güleceğim ki?
Allah'ını seversen gülsene.
<laughs> Seba Tümer gibi nasıl gülüyorum abi? Gülemem onun gibi.
<laughs> Çok tatlı gülüyor ama.
Evet. Çok tatlı gülüyor.
O sabah kalkıyor dedim. Sabah ayrı bir gülüyor, akşam ayrı bir gülüyor arkadaş. Yani kadın gülüyor ya.
Evet.
Yani programında iyi bir konu işlemesine gerek yok. O kadar güzel gülüyor ki. Koy öyle gülsün yarım saat.
Gülmesi yetiyor zaten.
Keyif veriyor valla. Onun sayesinde bizim kadınlar artık başladı gülmeye. Hiç gülmeyen kadınlar başladı gülmeye. <laughs> Falan yani. Bir gülsene.
Ha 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 ha.
Vay öküz vay. Öyle mi gülüyor sen? Sabah öyle mi gülüyor lan?
He?
Vallahi güzel gülüyor abi.
Kibar. Onun gibi göster öyle. <laughs>
Çok güzel gülüyor.
Bir gül onun gibi yap.
<laughs>
Ha?
Nasıl yapayım abi, boş ver.
Lan bir kere tip faul denemem bile hata zaten ya. Dur. Dur dur. Kime sorsak? Sanırım. Lan şu Google'luya. Şu Google'lu lan Google'lu dur dur tipi de tuhaf. Bak kaçıyorum.